Turave na rog yatimi wala Rab be vatna nu lave.
Hazreti Ali buradan su çekerdi. Arkadaşlar Hazreti Ali'nin evinin bahçesine girdim şu an. E, kefenlendiği yer tam olarak burası. Hazreti Ali'nin evinin girişi de tam olarak şurası. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Milli Gezici Serdar Tarhan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Hazreti Ali'nin evini ziyaret edeceğim inşallah. E, gene kafilemle beraberim. Kafilem burada. E, yavaş yavaş içeri gireceğiz. Hazreti Ali'nin evinin bulunduğu yer şurası. Yoğun bir kalabalık var. Bilmiyorum, inşallah kamerayla girebilirim buraya. Hep giremeyeceğimi düşündüğüm yerlerin birçoğuna kamerayla girebildim. E, kamerayla giremesem de birçoğunu telefonla çekmeye çalıştım. Bir gidelim bakalım. İnşallah gireriz. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar Hazreti Ali'nin evinin bahçesine girdim şu an. Bahçesi böyle. Bu şekilde. Hazreti Ali'nin evinin girişi de tam olarak şurası. Burada birçok ülkeden Hazreti Ali'nin evini ziyaret eden insanlar var. Hatta burada bekleyip sabahlayan insanlar bile var.
Bu tarafa gelin.
Yok yok gelin. Şimdi arkadaşlar e, Hazreti Ali'nin evine girerken bayanlarla erkekler aynı kapıdan giriyor. Şimdi biz de kafile olarak aynı kapıdan gireceğiz.
Gördüğünüz yer hangisi?
Ya da orada orada bir yere gitmek.
Akinne yomudi bir ayı.
Şimdi içeri doğru ilerliyorum.
Şazer bak buraya atın Şazer. Bardakları buraya atsınlar. Bak. Herkes atmış oraya. Diğer hazırlarını buraya atsınlar.
Burası kim var abi? Arkadaşlar Hazreti Ali vefat ettikten sonra, yani şehit olduktan sonra e, kefenlendiği yer tam olarak burası.
آقا دور بزن.
Burası çok kalabalık. Çekim yapmakta gerçekten zorlanıyorum. Şimdi böyle geçişler var. Koridor gibi. Bir yerden bir yere geçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, burası da Hazreti Ali'nin su çektiği kuyu. Evin içinde. Hazreti Ali buradan su çekerdi. Su ihtiyacını evindeyken burada karşılardı.
Şimdi arkadaşlar evi dolaştık, avluyu dolaştık. Şimdi burada arkadaş ya Allah harekat harekat diyor ya, hadi dışarı çıkın diyor, yeter diyor. Yoğunluk var zaten diyor. Herkes girsin diyor, ziyaret etsin diyor. Burası da diğer bir çıkışı zaten. Bir oradan çıkış, bir diğer taraftan çıkış var. Ee, özür dilerim. Ee, bir buradan çıkış var. Bir de diğer taraftan giriş var.
Büyütmüşler ya. Büyütmüşler.
Küçücüğüydü ya. İçinde gezemiyordu.
O, o yazıklar nerede böyle yaptılar?
Girilmiyordu.
Küçücüktü, büyüttü işte.
Şimdi e, sıcak havalarda geliyoruz ya buraya. Sıcak havalarda geldiğimiz için e, buraya böyle çeşme yapmışlar. Su içmek için. İnsanlar su ihtiyacını gidersin diye.
Suyunu içelim.
İç, içme suyu yani sonuçta.
Hele bak ben içerim acıdır.
Acı mı tadıyor? Acı sudur o zaman. Şimdi arkadaşlar e, çıktım buradan. Kufe'deyim. Kufe'de İmam Ali'nin evindeyim. İmam Ali'nin e, İmam Ali'nin evinden çıktım. E, şöyle tekrar göstereyim size. Hazreti Ali'nin evini bu şekilde. E, şuradan girmiştik. E, şuradan da çıktık. E, böyle bir giriş çıkış yapmışlar Hazreti Ali'nin evine.
Bahçesini gördünüz zaten. Gerçekten e, insanın içi açılıyor. E, böyle büyük bir şahsiyetin evine gitmek. Emirel Müminin, Allah'ın aslanı. Arkadaşlar e, bu videoyu da burada bitiriyorum. İnşallah farklı videolarla karşınıza geleceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.